Selam herkes. Bugün sizlerle birlikte yanımda eskiden inanılmaz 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 iyi video çektiğimiz arkadaşım Mehmet var. Selamun aleyküm.
Kanalımın ismini de başlığa koyacağım ha.
Belki.
Aleykümselam baba.
Tamam, açıklama kısmına bu kel arkadaşımın ee, şeyi kel arkadaşımın açıklama şeyini koyarım.
Gel kardeşim. Ben
Ona tıklayaraktan e, abone olursunuz bu kelede.
abone
Bana bana da abonesinizdir inşallah. Şimdi ben buradan e, ateş adam olacağım. Şimdi başlayalım. İlki çok kolay zaten.
ben de
Sen nesin? Bu mu?
Rampapi.
Okey. Ee,
Çok sevdiğim bir YouTuber kendisi. Buradan selamlar diyeceğim de videomuzu görmeyecek.
ben ben bu adamı hiç bilmiyorum.
Ben çok seviyorum.
Ben hiç izlemedim.
Oğlum elim kayıp duruyor. Gerçekten elim kayıyor bu arada.
Arkadaşlar noob arkadaşımız. Yani olabiliyor böyle şeyler.
Yarına.
Ya, he he. He.
Beklemene gerek yoktu.
Hı, tamam. Olsun, yine beklerim ben. Ezikleri beklerim arada bir.
Telefon kırıldı ya, artık eskisi kadar şey değil yani böyle oynamıyor.
Ne yapayım ne yapayım ne yapayım? Arkadaşlar burada Mehmet'i sinir ettim Petsim'de. Ağladı biraz, çıktı. Ben Petsim çekecektim aslında.
Lan.
Ee, Mehmet dedi ki ben ağlıyorum kanka, başka oyun girek dedi.
Aynen.
Ne aynen lan işte.
Ağlatıyorum dedim.
Aynen.
Hile yapma lan kel, videoda bile hile yapıyorsun.
Ne yapmış? Ne hilesi? Öyle bir şey yok.
Aş. <laughs> Aynen lan, videoda göreceğim. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Yo.
Ben söyleyeyim.
Aynen. Abone olup like atarlar ya, niye atmasınlar?
Belki atmazlar, ne bileyim.
Başarım.
Gel gel kanka. Hop bir.
Hop iki.
İki.
Bunlar kolay ya.
Üç.
Aklıma bir şey geldi lan. Şunu yapabiliyoruz mu? Olmadı lan. <laughs> Köşeden
Hadi bekliyorum.
köşeden atlayacaktım. Dur bir daha deneyeceğim. Oluyormuş. Uy! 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 Ay, videoyu izle kanka, çok iyiydi. Bu arada inşallah Mehmet'in sesi...
Oğlum oy dediğin şeye bak.
Mehmet!
Allah için.
İnşallah sesin geliyordur.
He. Geliyor geliyor.
Nereden biliyorsun oğlum? Belki videoya yansımıyor bu ses.
Benim sesim.
Belki ne bilmiyorum, yansıyordur belki. İnşallah yansıyordur ama. Neredesin sen lan?
Yan, yans, arkandayım direkt de. Yansar, yansır ya e, böyle yansırsa sen onu editle yaparsın bir şekilde.
Bu arada yanımda Mehmet var ama telefonla konuşuyoruz. Yanımda sayılmıyor aslında.
Eski mahallede ben onun bir karşısında oturuyordum arkadaşlar. Ama taşındık maalesef.
Evet, o taşındı. Yani korktum, dedi ki ya ben bunlardan çok korkuyorum dedi. Sonra dedik ben kaçarım aga dedi. Kaçtı gitti. Hep hep böyle oldu.
Yeri git lan, ne alaka?
Şaka bu arada. <laughs> Bu arada arkadaşlar şaka yapıyorum, yanlış anlamayın ha.
Sahibi, ev sahibi, ev sahibi yani.
Değil mi lan?
Oğlum hiç ölmedik lan. Çünkü kolay.
Ben
Lan bu ne?
ne ne oyun kanka. Ben bugün
Oğlum şey ya, ben kayamadım.
bu arada arkadaşlar bugün video geldi, yarın iki video gelecek.
Ben kayamadım.
Çünkü sebebini videomu izlerseniz anlarsınız.
Birisini benle çek ya da ikisini de benle çek.
Ben seni ararım.
İstersen.
Ama okula gider misin bilmiyorum.
Tamam. Okuldan ben üç buçukta geliyorum kanka, öğlenciyim.
Ha, tamam o zaman iyi, ben dört gibi çekiyorum nasıl olsa.
Tamam, beni üç buçuk dörtte ararsın.
Tamam, ben seni ararım ben.
Tamam, dörtte ararsın.
Tamam. İlk başta yazarım ha, sen bakarsın.
Tamam. Beklesene lan biraz.
Öldün değil mi noob?
Allah çarpsın ölmedim, ben kayamadım.
Ya be.
Vallahi bak. Bak yanındayım. Ölsem şu an ta nerede?
Okey.
Kolay bunlar.
Ya oğlum harbi kolay lan bu parkur.
Oo.
Şu ana kadar belki bir kere ölmüşümdür ama hatırlamıyorum.
Oğlum çok alıştık. Hop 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 hop. Ben zıplayarak geçmeyi daha çok seviyorum.
Ama harbi bu çok kolay ya.
Lan ne burada?
Dümdüz yürüyerek geçerim ben.
Eyvallah. Öldüm ama checkpoint çektim. Hile.
Arkadaşlar noob görüyorsunuz yani, ölüp duruyor.
Aynen. Lan lan Allah çarpsın karakterimi kontrol edemem.
Ya ve arkadaşlar tam bir noob bu arada, o yüzden noob.
Bak kayıt çeksem inanırsın ama.
Ya ve
Bak Daha yarın Roblox videosu ben çekiyorum bu sefer Cemo'yu sırf inandırmak için. Bak bakayım karakterimi telefon kontrol ediyor ben mi? Görürsün video.
Arkadaşlar tamamen ağlıyor.
İzleyeceksin ha o videoyu. Seni nasıl mal çektiğini göreceğim.
Eskiler aklıma geldi lan. Ne oynuyorduk lan biz? İki kişilik oyun. Ay.
Arada kaldım kanka.
Ne oynuyorduk lan biz?
Ne?
Hani eskiden bir oyun oynuyorduk. Neydi lan? Hani Hasan'la sen vardın bir keresinde.
Bırakamam ben.
Yani gerizekalı ROBLOX değil, başka bir oyun.
Ha, savaş oyunu. Sen ben Ahmet, Mehmet oynuyorduk.
Salak ya. Harbi mal.
Gerizekalı sen hangisini diyorsun?
Salak Hasan'la siz, bizim kapının önünde oynuyorduk ya. Hatırladın mı?
ROBLOX değil. Minecraft değil.
Ya şöyle bir parti parti partiydi. Parti panik mi ne?
Evet, Party Panic, evet evet.
İşte onu oynuyorduk.
Beklesene beni biraz.
Lan nasıl? Ha şu şeymiş.
Diyeceğim öldüm. Za X'e.
Ne? Ne oldu?
Öldün.
Olamaz mı kardeş?
Burada da ölmen ne bileyim yani.
Ya ne bileyim ya, ben ben şu yeşil sandım. Öyle gözüküyordu. Videoda izlersin. Oha ne oldu lan?
Tamam.
Yok oldu bunlar. Bunlara basınca yok oluyor lan, çok eğlenceli.
He, ben keşke basaydım onu zaman.
Kaç dakika olmuş?
Oğlum göremiyorum.
Dur. yedi dakika olmuş.
Öldün mü? Ölmedi.
Saat dakikaya baş baktım kaç dakika olmuş.
Arka arka geçerim ha bak adam ol.
Gel lan gel V S gel, yarış hadi gel.
Başla.
Oyun bitti oğlum. Gel lan yan yana, şerefsize bak, önden başlıyor, başla diyor şerefsiz.
Ağlama. Yo bana ne?
Geçiyorum.
Ben geçiyorum.
Ben geçiyorum, öndeyim.
Geçtim. Yo vallahi önleyim.
Öndeyim ki. Geçtim.
Checkpoint çek.
Ben geçtim.
Ben geçtim. Allah çarpsın.
Yeminle videoda izlersin. Yeminle videoda izlersin.
Yemin. Bak ben de ben geçtim ama sen de sen geçtin.
Yemin ederim videoda izlersin. Videoda izlersin. Hiçbir şey demiyorum.
Tamam işte. Bak ben de ben geçtim gibi gözüküyor o zaman sende de sen geçtin.
Bekle bir saniye.
Burada dört dakika bekleyek mi? Kaydı dur, durdur.
dört dakika bekleyek burada. Kaydı durdur. Kaydı durdur.
Videoyu izlemezsen adam değilsen.
Tamam. Kaydı durdur.
Niye niye?
dört dakika burada bekleyek.
Mal mıyız? Niye bekliyoruz?
Ne bileyim, merak ettim.
Beklemem ben, gidiyorum.
Tamam hadi başka odaya geçek istiyorsan.
Yok ya, videonun daha sonuna gerek.
Tamam o zaman.
Üşendim ya şimdi. Videoyu sen kapatsana.
Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.